İşte duygusal kontrol nasıl olmalı? Yaptığımız şeylerin çoğunu duygularımız kontrol ediyor. Duygularımız bizi büyük başarılara da götürebilir, büyük yenilgilere de. Bu noktada duygularımızı anlamak ve kontrol etmek çok önemli. Önce bizi motive eden duygularımızı yakından tanıyalım. yedi olumsuz duygu: korku, nefret, öfke, açgözlülük, kıskançlık, intikam ve hurafe. Hurafeden maksat temeli olmayan inançlar. yedi olumlu duygu: sevgi, umut, inanç, anlayış, iyimserlik, sadakat ve cinsellik. Bu on dört duyguyla başarı planı ya da başarısızlık planı yaparız. Bu duygular bizim zihinsel tutumumuzun yansımalarıdır. Bunları organize edebilir, yönlendirebilir ve tamamen onlara hükmedebiliriz. İyimserlik mesela kendinize güveninizi ve esnekliğinizi artırır. Kontrolü ele almazsanız hayatınız yalan rüzgarları ve gelgitlerle dolu olur. Nefret ve öfkenin gölgesinde kalırsınız. Hangi olaylar duyguların tetiğini çekiyor? Dikkat edin ve bunları ortadan kaldırmak için hareket edin. Öncelikle ilginizi bir insana ya da bir şeye yöneltip orada durmalısınız. İyi dinlemeli ve iyi konuşmalısınız. Eğer bir kişiye dikkat ve ilginizi yoğunlaştırırsanız üstünlüğü ele geçirirsiniz. Bunun bir müşteri olduğunu varsayalım. Müşterinin ne istediğini, tereddütlerini gözden kaçırmamanız lazım. İşte tam bu noktada duygusal kontrol kilit. Onu takip ederken neler hissettiğinizi ve duygularınızı karşı tarafa yansıtmamanız gerekiyor. İşteki başarı tam olarak duygusal kontrolle mümkün. Birlikte çalıştığınız insanlara karşı da ilginizi canlı tutmalısınız. Olumsuz duygulardan uzaklaşmalısınız. Bu sizin için işte başarıyı getirecektir. İnsanlara onları hatırladığınızı ve ilgi gösterdiğinizi hissettirin. Çok yönlü olun, girişimci olun, alanınız hakkında bilgi sahibi olun. Bu bilgileri duygusal kontrolünüzü sağlayarak yeri geldiğinde ve doğru bir şekilde yansıtın. Uygun dozlarda verin. Eğer kendinizi iyi anlar ve doğru kontrol ederseniz başkalarını da doğru anlamaya başlarsınız. Bu çabanız ve yaptıklarınız büyük takdir toplar. Günlük konulardan haberdar olmanız, birkaç ilgi alanınızın olması karakterinizi daha da geliştirir. İnsanlara karşı her zaman sevgi ve hoşgörünüz olsun. Bu sevgi ve hoşgörü muhataplarınız tarafından fark edilecektir. Acımasız duygu ve dürtülerinizi kontrolde tutun. Kendinizi kaybetmeyin. Kendinizi kaybederseniz duygularınız kontrolden çıkar. Bu da her şeyi mahveder ve telafi edilemez bir duruma getirir. Keskin dilinizi mesela içeride tutun. Özgürlük vermeyin dilinize. Başkalarına karşı sabırlı olun, bencil davranmayın ve dilinizi ağzınızın içinde dişlerinizle sınırlandırın. Son zamanlarda özel hayatınızdaki sorunlar, Talihsizlikler ve amaçsız amaçsız dolaşmanız kimseyi bağlamaz. Sizi affetseler de siz kendinizi zirveye giden yoldan engellemiş olursunuz. İlgi, saygı, hoşgörü hem kendinize hem de başkalarına karşı olmalı. Alçak gönüllü olun ve başarıyı hazmedin. Küstah ve kibirli görünmeyin, inançlı olun. Çünkü inançlı insanların mütevazi bir kişiliği vardır. Etkili görünmek ise ses tonu, yüz ifadesi, duygusal kontrol ve nezaketten oluşur. Bunları her zaman aklınızda tutun ve hep sürekli bir çaba içerisinde ilerleyin. Kazanan elbette siz olacaksınız. Video ile ilgili yorumlarını aşağıya bekliyorum. Hoşça kalın.